Olmayacak değil mi?
Bilmiyorum.
Biz de bu şarkı gibiyiz seninle. Tamamlanamayız.
Her şarkının bir sonu var. Bu da bitecek.
Bu şarkı iyi bitmiyor Ali. Sonu açık.
Mutlu son arayan tipler değiliz biz.
Ben bunu yapamam. Ne sana ne kendime ne de...
Ne de diğerlerine, değil mi?
Çıkışı yok. Zamanla unuturuz. Geçer gider.
Unuturuz. Başkaları olur. Ve görmeyiz birbirimizi.
Kimse zarar görmemiş olur hem.
Biz hariç.
Bak sen de susarak onaylıyorsun. Savaş ve Nazlı gibi değiliz biz. Annemiz babamız evlendi.
Onu söyleme.
Kardeş. Benim annem.
Asıl babam.
Aynı evde.
Emre var. Ona bunu nasıl yapacağız?
Duyulursa mahvoluruz. Her şey daha kötü olur.
En iyisi başlamadan vazgeçmek.
Zaten birbirimize göre değiliz.
Bugün belki de hayatımın en mutlu günüydü, biliyor musun? Yani ama en acı olanı da yetmedi.
Zorlama. Olmayacak işte. Yolu yok.
Haklısın. Bununla baş edemeyiz. Yaşandığı kadar kalsın.
Yok, gidemiyorum.
Sendeki sırları bilsem, güneşe baksa.